Ah, dikişten ve o, o iğrenç omega zaman çizelgesini bulmaya çalıştıktan sonra hak ettiğim bir momola zamanı. En sevdiğim çoçoklu evren şovu için her şey burada. Antivoid çaçalıntı lezzetli bir çikolata, sadık bebeklerim ve İnk. Ha? Defol! Şimdi!
Nasıl gidiyor Error? Bir süre burada olmak tadı çıkarır mı? Benim için uzun bir gündü. Sana ve diğer şeylere karşı kötü planlarımı sürdürmek için yakınımı şişelere boşaltmam gerek. Çünkü beni kabul etmeye zorladığın ateşkes yüzünden. Bir şeyi yok etmek için hissettiğini durdurmalıyım.
Ah tamam. Her ne bekle ne?
Şşş, şov başlıyor.
Biliyoruz. Under Novela'nın son bölümünde. Toriel ve Sin evlenmek ve mutlu sona yaş mutlu sona yaşamak üzereler. Ama tüm bunlar Asgoro'nun intikamı yüzünden kaosla bitti. Buna rağmen Sin'in küçük kardeşi Papiro korkunç bir haber vererek onları durdurmayı başardı. Ama bu onların kalplerini dondurdu.
Biri Frisk'i kaçırdı.
Asgoro çocuğunu kurtar adamım.
Bayram Tayna, Bay Asgore hepimize ihtiyacı var. Bay Asgore, burada ne oluyor? Sizin düşmanınız olması lazım. Sizin eşinizle evlenecekti.
Biliyorum ama başka şansımız yok. Düşmanlarımızı geride bırakmalıyız. Benim küçük Frisk'im kaçırıldı. Kimin yaptığını ya da nedenlerini bilmiyorum. Ama çocuğumu kurtarmak için herkesin yardımına ihtiyacım olacak.
Ondan sonra kalan mevzumuzu halledeceğiz. Oh, ilginç olmaya başladı.
<laughs> Bi- biliyorum değil mi, kapa çeneni.
Asgoro, eşim ve ben insanların saklandığı yere kadar izini sürebiliriz.
Koklayarak, koklayarak onun izini bulabiliriz.
Güzel. Beni hemen çocuğuma götürün.
Yani çocuğu yakaladık. Şimdi ne?
Frisk'in bıyık takan alternatif bir versiyonunun ruhunu alacağım Cross.
Eğer insan ruhunun yarısını istemiyorsan ben de başka bir canavarın diğer yarısını alırım o zaman. Yani beni rahatsız etmeyi bırakabilirsin artık.
Benim sayemde, benim sayemde bu evrenlerin kodlarından parçalar alabilirsin.
Senyor Pelzelena sayesinde seni aptal.
Hiçbir şey anlamıyorum. Onların sesleri garip.
<laughs> Bekle bir saniye. Bu anormallikler. Yoksa...
Hareket etmeyin alçaklar.
Çocuğu hemen bize geri verin. Hemen. Oh si.
Kaçmalıyız hemen.
Dur.
Ne? İnk!
Hangi dil bu? Tüm bu lanet iskeletler nereden geldi?
Sakın cücüret etme.
Seni rahatsız ettiğim için üzgünüm ama ara bitti. Yapacak çok işim var. Senin için de Error. Oyunumuza katıldığın için teşekkürler.
Ha? Uyansan iyi olur Error. Oyunumuz gittikçe ilginçleşiyor.
Bu oyun ateşkesimizi bozmayacak. Daha fazla yaratmak yok, daha fazla yok etmek yok. Hadi ama eğlenceli olacak.
Hayır! Asgoro! Sa sa sadece bir kabustu. Hah. Yeter ama sıkıldım bundan. Doodle Scare. Bu aptalca anomaliler için ne kadar aptalca bir isim.
Senden çok çok fazla nefret ediyorum Ink. Senden ve tüm bu çöplerinin kendi eğlencen için ilginç bir şey gibi görünmesini istemekten nefret ediyorum. Yüzünü gö- görmek için sabırsızlanıyorum. Bu evrenlere ne yapacağımı gördüğünde. Selam X-Tail. Ink, benden bir şey sakladığını bir biliyordum. Ha?
Yo bros, görüşmeyeli uzun zaman oluyor. Nasıl gidiyor?
Aa!
Dur, sakin ol bro. Sen Ink'le birlikte ateşkes yaptın değil mi? Beni yok edemezsin bro. Ben Ink'in arkadaşıyım. Arkadaşlar kok gibidir. Yapma şunu.
Ne, ne demek istiyorsun? Sen onun dostu musun?
Bu havalı ya. Alternatif ağının burada diğer ağların yaptığı eğlenceli küçük oyununu oynarken bekçi olmalıyım. Benim için özel bir şey getirecekmiş. Ben de buraya sakin kalıp sahtekarların geçmesi, geçmesine kontrol etmek için bu kapıyı izlemeye karar verdim. Hiçbir şey kişisel değil bra. Sana gönülden bir kucak vereyim. Sen de iskelet arkadaşa sorarsın.
Sa- sakın bana dokunmaya cüret etme.
Tabii ki. Ink dostum onlarla birlikte gitti. Underswap zaman çizgisine. Cross ve diğer iskelet arkadaşını Noel'deki çocuk gibi konuşturuyorlar. Çılgın, çılgın bir parti gibi. <laughs>
<laughs> Biliyordum Ink. Daha fazla zaman çizgisi yaratmazsan delireceğini biliyordum. <laughs> Benim sonunda bu oyunun ne olduğunu anladım. Bu oyun X Event. <laughs>
Neden gülüyoruz?
Ve benim zaferim için. Ateşkesimiz bitti.